Aktif Portföy Araştırma Müdür Yardımcısı Ahmet Deniz Yağbasan, altın fiyatlarındaki son düşüşleri ve iki bin yirmi altı beklentilerini değerlendirdi. Yağbasan, altının tek bir senaryoya bağlı olmadığını, fiyatları etkileyen birçok faktör bulunduğunu söyledi. Altın fiyatları, özellikle F E D ve E C B gibi dünya merkez bankaların faiz kararları ve rezerv politikaları, jeopolitik gelişmeler gibi dış etkenlerden etkileniyor. Son dönemde tüm bu faktörleri gözlemledik dedi. Son gelişmeleri değerlendiren Yağbasan, F E D faiz indirimine başladı. E C B geçtiğimiz ay faiz indirimini tamamladı. Jeopolitik riskler yüksek ve merkez bankaları altın rezervlerini artırıyor. Bu da altına olan talebi yükseltiyor. Bu yüzden altının ciddi bir geri çekilme yapmasını beklemiyorum ifadelerini kullandı. Yağbasan, kısa vadede alım için acele etmemek gerekir. Ancak orta ve uzun vadeli yatırımcılar için üç bin yedi yüz elli üç bin sekiz yüz dolar ons bandı önemli bir destek noktası. Bu seviyelerden alınacak altın, orta ve uzun vadede değerini koruyabilir dedi. Yağbasan, kısa vadeli yatırımcılar için alternatif enstrümanların daha uygun olacağını, ancak Noel dönemi gibi geleneksel olarak güçlü geçen aylar sayesinde orta ve uzun vadeli yatırımcılar için geri çekilmelerin alım fırsatı yaratabileceğini vurguladı. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, altın fiyatlarındaki düşüşün nedenini Fed'in Aralık ayında faiz indirimine gitmeme ihtimali ve ticaret savaşlarındaki olumlu gelişmeler olarak açıkladı. Sarı, ons altında üç bin dokuz yüz dört bin yüz dolar, gram altında ise beş bin dört yüz beş bin yedi yüz Türk lirası seviyelerinin kritik olduğunu söyledi. İç piyasada son dönemde altın satışların arttığını belirten Sarı, bunun nedeninin araç alımları ve olası Ö T V artışı olduğunu ifade etti. Yıl sonunda altının yeniden altı bin T L'ye yükselebileceğini de ekledi. Detaylar C N N Türk muhabiri Ceren Meriç'in haberinde. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, altın fiyatlarındaki son düşüşün iki temel nedene bağlı olduğunu söyledi. Sarı'ya göre, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları ve ticaret savaşlarındaki olumlu gelişmeler, altın üzerindeki baskıyı artırdı. Sarı, geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde yirmi beş baz puanlık faiz indirimi yapıldığını ancak Aralık ayında yeni bir indirim ihtimalinin zayıfladığını belirterek, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin kapalı olması nedeniyle veri akışı sağlıklı değil. Bu da Fed'in bir sonraki toplantıda faiz indirimi yapmama ihtimalini güçlendirdi. Bu durum altını baskıladı dedi. Ticaret savaşları cephesinde ise Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen olumlu haberlerin piyasaları rahatlattığını ifade eden Sarı, bu gelişmelerin de altın fiyatlarındaki köpüğün bir kısmını ortadan kaldırdığını söyledi. Ons altın dört bin doların altına indi. Artık aşağıda üç bin dokuz yüz, yukarıda dört bin yüz dolar seviyelerini takip edeceğiz. Kırılım yönüne göre yeni trend belirlenecek diyen Sarı, uzun vadede altın için yükseliş beklentilerini koruduklarını vurguladı. Sarı, gram altın için beş bin dört yüz beş bin beş yüz Türk lirası seviyelerinin destek, beş bin yedi yüz T L'nin üzerinin ise direnç olduğunu belirtti. beş bin yedi yüzlerin üzerinde yeniden altı bin Türk lirası ve üzeri fiyatlamalar görebiliriz.
Son haftalarda iç piyasada altın satışların arttığını belirten Sarı, Ocak ayında Ö T V'nin yükselebileceği beklentisiyle özellikle araç almak isteyenler altınlarını bozduruyor. Elinde uzun süredir altın bulunduranlar zaten ciddi kazanç sağladı. Bu nedenle bir kısmı ev veya araç alımında değerlendiriyor, dedi. Yıl sonuna ilişkin beklentisini de paylaşan Şirin Sarı, ons altında yeniden dört bin yüz doların üzerine çıkış olursa yeni rekorlar görülebilir. Bu da gram altının altı bin T L'ye doğru yükselmesini sağlayabilir ifadelerini kullandı. Altın fiyatlarında küresel ekonomik gelişmeler ve döviz kurundaki dalgalanmaların etkisiyle önemli bir hareketlilik yaşanıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son dönemde sert düşüşler yaşayan altın fiyatlarına dair yatırımcılara dikkatli olma çağrısı yaptı ve kademeli alım stratejisinin önemine dikkat çekti. Son haftalarda altın fiyatlarında yaşanan sert düşüşün ardından piyasada dalgalı bir seyir izleniyor. Uzmanlar, altın alım satımında stratejik hareket etmenin önemine dikkat çekerken, İslam Memiş altın yatırımcılarına yönelik kritik uyarılarda bulundu. Memiş, altın fiyatlarının volatilitesini göz önünde bulundurarak yatırımcıların kademeli alım yapmalarını önerdi. İslam Memiş, altın almak isteyen yatırımcılar için kademeli alım yapmayı öneriyor. Memiş, gram altında yüzde yirmi beş kademeli alım yapabilirsiniz. Elinizdeki varlığın yüzde yirmi beşi ile alım yapın, geri kalan yüzde yetmiş beşi beklesin. Kasım sonuna kadar bu şekilde altın alımlarınızı değerlendirebilirsiniz dedi. Yatırımcılar, altın fiyatlarındaki dalgalanmalara karşı daha güvenli bir yatırım yapma fırsatı bulabilirler. Memiş, kademeli alım stratejisinin ne anlama geldiğini daha basit bir şekilde açıkladı. Örneğin, bir milyon T L'niz varsa, bunun iki yüz elli bin T L'si ile altın alıyorsunuz. Geriye kalan yedi yüz elli bin T L'yi bekletiyorsunuz. Altın fiyatları düştükçe, ilk iki yüz elli bin Türk lirası ile alım yapıyorsunuz. Fiyatlar bir kez daha düştüğünde, ikinci iki yüz elli bin Türk lirası ile alım yapıyorsunuz. Bu şekilde kademeli alım yaparak, Kasım ayına kadar altın yatırımınızı değerlendirebilirsiniz. Salı günü yaşanan keskin gerilemenin ardından altın fiyatları toparlanmaya başladı. Spot altın ons başına yüzde sıfır virgül altı değer kazanarak üç bin dokuz yüz altmış üç dolara yükselirken, gram altında beş bin üç yüz altmış üç Türk lirası seviyesine ulaştı. İslam Memiş, altın yatırımcıları için önemli uyarılar yaptı. İşte Memiş'in değerlendirmeleri. Ons ve gram altında düşüş eğiliminin sürdüğünü görüyoruz. Daha önce Kasım ayında alım fırsatının doğacağını, bu dönemde düşüş trendinin yaşanacağını belirtmiştim. Ekim ayında ise fiyatlamaların oldukça riskli ve maliyetlerin yüksek olduğunu dile getirmiştim. altı bin iki yüz altı bin üç yüz Türk lirası aralığında gram altın, dört bin iki yüz elli dört bin üç yüz dolar aralığında ons altın, kesinlikle alınmaması gerektiği uyarılarımı tekrar anımsatmak isterim. Cumhuriyet tarihinde ilk defa kapalı çarşıda, ithalat yasağından dolayı, içerideki talep artışından dolayı bir kilogram külçe altına on bir bin beş yüz dolar işçilik gelmişti. Bu işçilik farkları dört bin beş yüz dolara kadar geriledi. Merkez Bankası alımlarını yaklaşık kırk ton durdurdu. Bu altınlar iç piyasaya sürüleceği için o makas aralıkları daraldı. İşçilikler azaldı.
Dolayısıyla ons altın tarafında dört bin dolar ve üzerindeki rakamları görüyorsunuz. Ama gram altının da yüzde bir değer kaybettiğini görüyorsunuz. Geçen hafta bunun işçiliklerin düştüğü için gram altın tarafında düşüş gördüğümüzü ifade etmiştim. Gram altında yüzde yirmi beş kademeli alım yapabilirsiniz. Elindenizdeki varlığın yüzde yirmi beşi, yüzde yetmiş beşi dursun. Kasım sonuna kadar kademeli almak suretiyle altın tarafındaki alımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Ekor T V'de konuşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Ekim ayında başlayan manipülasyon sürecine dikkat çekti. Memiş, bütün dünyada bir spekülasyon süreci başlatıldı. Sosyal medyada altın yok, kuyruğa giriliyor algısı oluşturuldu. Ancak merkez bankaları da hareketlendi. Yatırımcıların çok dikkatli olması gereken bir süreçten geçiyoruz, dedi. Memiş, gram altının Ekim ayında altı bin iki yüz seksen iki Türk Lirası seviyesini gördüğünü, ons altının ise dört bin iki yüz seksen iki dolar seviyesine kadar yükseldiğini hatırlatarak şu anda düşüş trendinin devam ettiğini belirtti. Gram altın beş bin beş yüz otuz yedi Türk Lirası seviyelerinde. Son iki haftada yedi yüz elli liradan fazla değer kaybı yaşandı. Önümüzdeki iki hafta boyunca düşüş trendinin devam etmesini bekliyoruz. Merkez Bankası'nın altın alımını durdurmasının piyasada rahatlama yarattığını söyleyen Memiş, Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir kilogram fiziki altına on bir bin beş yüz dolar işçilik vardı. Şu an dört bin beş yüz dolara kadar geriledi. Altın yavaş yavaş kendi değerini bulmaya başladı ifadelerini kullandı. Yatırımcılara panik yapmamaları çağrısında bulunan Memiş, kademeli alım tavsiyesinde bulundu. Kasım ayı boyunca yüzde yirmi beşerlik alımlarla kademeli şekilde altın toplanabilir. Ocak ayı itibarıyla yeniden yükseliş trendi başlayabilir. Bu düşüşler kalıcı değil, geçici. Altın piyasasında uzun vadeli beklentilerini de paylaşan Memiş, iki bin yirmi altı yılı için hedef seviyeleri açıkladı. iki bin yirmi altı yılında ons altın tarafında dört bin sekiz yüz seksen dolar, gram altın tarafında sekiz bin sekiz yüz Türk Lirası seviyesi hedef konumunda olmaya devam edecek. Emtia fiyatlarında yükseliş yönlü beklenti sürüyor. Altındaki mevcut düşüş, uzun vadeli yatırımcı için alım fırsatı niteliğinde. Ekonomist Filiz Er Yılmaz, altın fiyatlarının önümüzdeki bir iki ay boyunca yatay seyir izleyebileceğini belirtti ve yatırımcılara dikkatli olmaları gerektiğini vurguladı. Ekonomist Doçent Doktor Filiz Er Yılmaz, güncel piyasa durumu hakkında yaptığı değerlendirmede, Amerika Birleşik Devletleri ve Asya borsa endekslerindeki satış baskısının yatırımcıları altına yönlendirdiğini ifade etti. Yılmaz, riskli varlıklardan kaçış söz konusu. Eğer Amerika Birleşik Devletleri borsaları ayı piyasasına girerse, altına olan talep daha da artabilir dedi. Ayrıca, son dönemlerde altın fiyatlarındaki yüzde on iki on üçlük düşüşün beklenildiğini belirterek, irrasyonel bir artışın ardından bu gerileme mantıklı. Ancak altın ve gümüş hala güçlü bir konumda şeklinde konuştu. Kısa vadeli yatırımcılar için dikkatli olunması gerektiğini vurgulayan Er Yılmaz, altının ons fiyatının dört bin üç yüz seksen bir dolar, gram altında ise beş bin dokuz yüz yirmi Türk Lirası seviyesinin altında tutunma sağlanmadıkça güçlü bir yükseliş beklememek gerekir değerlendirmesinde bulundu. Orta ve uzun vadeli yatırımcılar içinse Fiyatların üç bin dokuz yüz dolara gerilemesi durumunda kademeli alım fırsatının doğabileceğini belirtti. Ancak mevcut durumda satış için bir gerekçenin olmadığını ekledi.